Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz ahırı temizleyeceğiz. Bir dakika. Gördüğünüz ahırı temizleyeceğiz. İneklerimiz burada böyle. Böyle Ömer çık oradan. İneklerimiz böyle. Burada bulanık görüyorsa özür dilerim. Ben şu an bulanık geliyor. Şöyle hemen başlayalım işe. Hemen başlayalım. Bu arada videomu like atıp abone olursanız da çok mutlu olurum. Şöyle bu arada yeni tripod aldım. Çok,
Hayır arkana bak.
çok ayarlayamıyorum. Şu an çok iyi. Getir Ömer el arabasına. Bir dakika bekliyorum şu an.
Oğlum şuna yardım et.
İnekler yine bunda. Bu arkadaşlar şimdi kaç aylık gebeler onu. Bu beş ayı kaldı. Bunun sekiz ayı kaldı. Bunun bir buçuk ayı kaldı. Şöyle. Hemen ama getir artık. Bekliyoruz Ömer'e getirsin şeyi. Ben yavaşça onun yanına gideyim.
Ali araba.
Dur lan, yardım lazım mı? Geliyorum. Yavaşça gidelim.
Ali çabuk bunu boşaltmak lazım. Çık çık çık, batıyor, kaldı orada, çık.
Dur dur. Au. Arkadaşlar.
Kaldırma, dur kaldırma. Nasıl kaldıracaksın yolda?
Bunu ver bana. Ver.
Hayır. Ben Lan ben de hallederim, bir dur.
Lan ver. Çık. Arkadaşlar. Biraz yukarıya da kaldırmak istiyorum. Şu an tam ayarlayamıyorum. Dediğim gibi ben neyse. <laughs> Söyleyemedim bir şey. Neyse hemen şunları buraya atalım. Bugünkü videomuzda da bu ahırı temizleyeceğiz, yukarıki ahırı. Çok uzun sürmez, bir elli elli beş dakika falandır. Hiç durdurmadan hemen devam edelim. Durdurtunca uğursuzluk geliyor. Videoyu kapatmadan şey oluyor. Bitiyor video. beş altı tane bundan video çektim. Şarjım az. Hızlı yapmaya çalışıyorum. Yani kaç dakika sürerse ben şimdi elli elli beş dakika tam söz vermeyeyim.
Aa Ali bunu niye yaptı?
Ha? Efendim?
Normalde.
Ha? Ne oldu lan?
Arkana bak arkana. Bu hayvan asla birisi yanındayken yatmaz. Nefes alışı hızlandı.
Oğlum hızlansın tamam, bir şey olmaz. Yok lan.
Bir şey mi oldu?
Sancısı vardır belki.
Bir şey mi oldu?
Arkadaşlar dediğim gibi bir ay var. Bu arada var ya,
Bir şey yaklaşıyor bize. Bir şey yaklaşıyor.
videoda inek doğurursa çok fena şey olur.
Harbi ya.
Değişik olur. Ya bu videoyu ıı, şey yazarım başlığına. Karkaları temizlerken inek doğurdu.
Adını mucize koyarım ha.
Ben de. Çünkü ilk defa öyle bir şey olur.
Yavaş yavaş. Tut kalk kalk.
Aa, şurayı temizleyelim dur. Oğlum belki belki çok şan, sancısı yoktur, tamam.
Kalktı.
Korkma.
Hepsi.
Şurayı arkadaşlar az önce Ömer'in videosunu çekiyorduk, tamam mı? Kardeşimin de kanalı var. El arabası şurada bir yerde, şu an görmüyorsunuzdur belki. Neyse. Şurada. Bakın şurada. Neyse. İşte tam el arabasını şey yaparken bir anda devrildi. İş talihsizlik.
İkinci olay başımıza geldi. El arabası orada şey oldu.
Bir dakika arkadaşlar. Bir şey geldi. Bildirim, onu kapattım. Görmemişsinizdir inşallah. Bildirim gelince kötü oluyor çünkü. Bu arada tripod aldım söyledimmiş miydim? Evet söylemiştim. Ah, unutuyorum bazı şeyleri. Yoğunum ben de. Görüyor musunuz şu an? Çok önümü göremiyorum. Kamera var ya kafamda. Çok da video çekmedim. Kamerayla hiç video çekmedim. Normalde ben size attım zaten, o kuşum öldü. O, onun için destekleriniz için teşekkürler arkadaşlar. Yani hiç görmediğiniz sürece benim yanımda durdunuz. Çok teşekkürler size de. Yani kuşu görmediniz, bir şey yapmadınız. Benim de altı yıllık kuşum.
Arkadaşlar bu arada bana da yollayan yollamış da ben de arkadan olmuş. Teşekkürler.
Yani yorumlarınızı hiç eksik etmeyin. Ne olur bana şifa olur. En azından yüzümüzü gösteremezsek, şey yapamasak da o benim canımdı, ciğerimdi. Hani size çekemiyordum. Yani sizde tabii ki de nazar yok. Ama gerçekten böyle hani benim düşmanlarım etrafta çok olduğu için, yani hani gördüğünde bile nazar değdirebilecekleri için şey yap. Aa, bir şey unuttuk.
Hey.
Kuşu almadık.
Evet benim de aklıma geldi ki.
Arkadaşlar biz kuşu sardık, tamam mı? Her şeyini yaptık. Peçeteye sardık. Poşete sardık. Kuşu almayı unutmuşuz. Karamsarla kaldı.
Normalde buraya gömecektik de benim selle kaldı işte. Şöyle arkadaşlar göstereyim size. Ne yapalım? Çok yoruldum. Şu Ömer çık oradan sen istiyorsan. Benim çünkü orada şu an işim var. Ömer. Çık oradan sen. Çık çık. Full arkama geç benim. Görünmez. Şöyle. Bu arada Boşnakça falan var mı aranızda? Yorumlara pardon pardon pardon.
Ali dur. Ali bekle, beni gösterme.
Acıdı mı?
Hayır.
Boşnakça bilen var mı arkadaşlar? Ben Boşnağım da.
Tamam geç ileri, ben şu zincirliği deneyeceğim.
Şöyle bir yorumlara atın. Yazın. En azından
Gösterme beni sakın abi.
Boşnakça konuşuruz, bazen muhabbet ederiz. Hani Boşnakça bilmeyenlere de işte ben sizden konuşmam demiyorum. Türkçe konuşuruz. Zaten başka dil çok bilmiyorum.
Sakın bizi Kürtleri sanmayın arkadaşlar. Kürt falan değiliz yani.
Yani Kürt falan değiliz.
Yani
Boşnak.
Laz diye.
Laz oğlum. Laz da şey oluyor ki. Boş ver, biz Boşnaz arkadaşlar. Google'da araştırdığınız zaman Osmanlı döneminde e, ha şeyler Osmanlılar Boş Hayriye köyünü Bosnalılar pardon.
Bosnalı.
Osmanlılar Bosnalıları buldu arkadaşlar. Bosnalılar da eskiden var ya, nasıl biliyor musunuz? Normal normal konuşamıyorum. Normal bir hani mahalle olur ya normal. Şu an Hayriye köyündeyiz de. Bir bilgi vermek istedim. Neyse. Bosnalılar eski zamanlarda tabii, bundan çok uzun yıllar önce Bosnalı kurulmadan kurulduk, kurulduğum zaman arkadaşlar Bosnalılarla Osmanlılar arkadaşmış. Bosnalıların en yakın arkadaşı zaten Osmanlılarmış. Osmanlılar, Bosnalılar ve bu bizim düşmanlarımıza saldırmış. Tabii çok da ölü var. Bosnalılardan da, yani Boşnaklardan. Aslında Bosna'da yani İhsaniye, Yalakdere, bir de e, neydik? Hayriye. Bunlar şey Boşnak. Boşnak deniliyor. Yani Bosnalıların ilk ilk köyleri. İlk üç köyleri. Şimdi size Boşnakça o üç köyü söyleyeceğim. Yalakdere Yalakdere zaten. Hayriye Karava. İhsaniye'de Novoselo. Böyle bir bilgi vermek istedim yani. Çok işinize yaramaz ama öylesine söyledim.
Bir de bir Boşnaklılar için, eğer Boşnaksanız ya da Boşnaklılar için yoruma kırmızı kalp ya da Bosna Hersek, yok kırmızı kalp değil, Bosna Hersek şey bayrağı bırakın.
Versek de.
Bos, Bosna Hersek.
Ay ayağımı bastı.
Şey yani ya. Biliyorsun zaten sen. Bosna Hersek işte şey, Boşnakların bir grubu oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Ben de bu grubun içinde varım. Öyle bir bilgi vermek istedim de biz normal kuzenler olarak bir grup kurduk. Şey grubu kurmadık işte. Böyle büyükler yok bizim grupta. Kuzenler arası on, benim kuzenlerimin. Ben arkadaşlar full Boşnağım. Hani Bosna'yım. Full boş, Bosna'yım, Boşnağım. Benim köküm de her şeyim de Boşnak. Arkadaşlar bir de şöyle bir olay yaşamış. Ben doğdum ya. Hani ben ikiz kardeşim var Ömer. Bizim doktorumuz Boşnakmış. İnebelliymiş. İnebelliler de Boşnak oluyor bu arada. Ya Boşnak yarısı oluyor. Çok Boşnak olmuyorlar da. Onlar da yarı oluyor Boşnak. Öyle bilgi vermek isterim. Kafam acıyor bir dakika. Öyle bilgi vermek isterim. Ay ay ay. Çok mükledim lan. Böyle yapacağım arkadaşlar ya.
Ali çözüyorum tasmayı. Ay ananı sikeyim.
Çözme bence.
Tövbe tövbe.
Şşş.
Sensür atarız.
Sensür atamıyorum ben.
Arkadaşlar özür dilerim.
Arkadaşlar yanlışlıkla ağzından kaçtı.
Linç yemeyin inşallah.
Kafam acıyor şu an. Kafamı bir dakika rahatlatıyorum şu an. Size aleti gösteririm bu arada. Bu videoda on beş bin yüz like gelirse bu videonun devamını çekeceğim. Öyle benim uzun videolarıma çok like gelmiyor. İşte o yüzden uzun videolarıma fazla like istiyorum. Pardon, az like istiyorum. Ne için az like istiyorum abi? Hani yazarsanız yorumlara abi işte biz like atarız tamam da yani neden yüz like'da üç yüz like'da bin like istemiyorsun? Vallahi arkadaşlar ben like'ın peşinde değilim. Hadi isteyenler like atsın. Çünkü yani ben bu YouTube'u sizlerle aile olmak için o plaketi hani benim şeyimde görmek, takipçilerim, abonelerim görmek istiyor. İşte İzleyicilerim görmek istiyorsa ben ne için yapmam? Yaparım. Çok da iyi yaparım. On numara da yaparım. Çabalarım, ederim, yaparım. Yapmaya çalışırım.
Bu işler bizim sayemizde olmuyor yani arkadaşlar.
Giderim.
Sizin sayemizde.
Aynen, bizim sayemizde olmuyor. Biz sadece video çekiyoruz. Ne video çekmek zaten kolay bir şey değil tabii ki de. Zor bir şey video çekmek ama yani ab- aslında abone olup like atmak daha kolay bir şey, biliyorsunuz değil mi? Yanlış söyledim. Abone olup like atmak kolay bir şey. Video çekmek zor bir şey. Çünkü abone olup like atmak zaten ücretsiz. Hani tık yapacaksın, bitti bu kadar. Yani bu sizin işiniz bu, bizim işimiz video.
Ali ben yollayayım o taraf.
Aa hocam attı. Al sen yolla, ben şu an rahat değilim çünkü. Dur ama.
Ay ampule değil.
Aa çok fena acıyor şu an.
Çok mu girdi?
Ne?
O yoksa ha, bu kadar çok değil.
Çok acıyor.
Neden arasını boşalttın yoldayken orada?
Çok boşaltmadım ya.
Ben boşaltmadım şurada kalmıştım.
Evet. Ne yapalım? Şu an bir ahır, full ahır, yukarıki ahırı temizleme videosu da gelmesin biraz. Bakalım. Bakalım ne yapmışız. Bir dakika, tavanı çektim. Şu an ayarlıyorum çünkü. Ayarlamak o kadar da kolay değil. Şu an ayarladım. Şöyle bir yürüyelim. Bakalım arkadaşlar bir ya. Bakalım şöyle samanlarımız burada arkadaşlar. Burada samanlarımız var. Şunlar taşıdık. Yani maşallah rahmanirrahim. Maşallah maşallah maşallah. Burada yine horoz aldık şöyle. Nerede şu an? Orada bakın, kümesini orada görüyorsanız inşallah. Bir dakika ben götüreyim sizi oraya. İnşallah kaçmaz. Bir dakika. Ayarladım kamerayı arkadaşlar. Şurada. Görüyor musunuz? Şu. Yeni horoz. Neyse ben de gideyim. İşime bakayım. Daha çok olmamış. Daha on iki dakika olmuş ya. Çok uzun sürmez. otuz dakika yeter bana ya.
Arkadaşlar bu arada kurbanlık bakım gelecek yakında. Kurbanlık aldığımızda.
Evet arkadaşlar.
Bir de Haziran'da, yani şimdi kurban Mayıs'ta olacak ya. Haziran Temmuz gibi, ya belki az da alabiliriz de Haziran Temmuz gibi otuz kırk tane koyun alıp yüze çıkarmaya çalışacağız.
Koyun alacağız.
Destek olursanız seviniriz.
Anladınız mı?
<laughs> Zaten arkadaşlar hani bana özelden atanlar var. İşte abi siz like'tan para kazanıyorsunuz, aboneden para kazanıyorsunuz. Arkadaşlar aboneden ve like'tan kazandığımız parayı size söylesem dersiniz çok az, abone olup like atayım.
Ben zaten
Gerçekten bakın gerçek harbi söylüyorum yani o kadar az ya.
arkadaşlar ben şöyle bir şey düşünüyorum.
Arkadaşlar bir izlenme kaç biliyor musunuz bir T L'si?
Arkadaşlar ben ilk YouTube paramı bağış yapacağım.
O videoda gelir belki. Biraz oturuyorum şöyle.
İlk video paramı bağış yapacağım.
Yoruldum. Biraz oturayım. İnekleri çekeyim. İneklerin tam ucunda oturuyorum şu an. O yüzden öyle gözüküyor. Böyle arkadaşlar. Ömer seni göstermiyorum. Böyle. İşte doğuracak gibi ama bugün doğurmazsa
Şu an benim dayım arkadaşlar tarlada.
gelir.
Geldiği zaman var ya sevinecek yani.
Oh. Şu videoyu durdurayım, beş dakika dinleneyim arkadaşlar. Hadi. Çıkartayım.